Herkese selamlar arkadaşlar. Emir'in Kafası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeniden başta gördüğü gibi efsane bir oyunda karşınızdayım. Red Dead Redemption 1. Red Dead Redemption 2'den sonra bunu oynamak biraz zordu ama ilk 5 saatiniz falan biraz alışma süreciyle geçecek. Eğer Red Dead Redemption 2'nin üstüne Red Dead Redemption 1 oynarsanız birazcık alışma sürecinin zor olduğunu söyleyebilirim. Kutu içerisinde şöyle gördüğünüz gibi, gösterdiğim gibi bir CD ve burada bir kadın var. Kitapçığıyla beraber. Arkası da şöyle gözüktüğü gibi. Evet, o zaman yavaştan oyunu incelemeye geçelim. 1911 yılında geçen bir hikayeden bahsediyoruz. Red Dead Redemption 2'nin öncesi, pardon, Red Dead Redemption 2'nin sonrasından geçiyor bu hikaye. Red Dead Redemption 2 1899'da, Red Dead Redemption 1 ise 1911'de geçen bir hikaye. 1911 yılında geçen bir hikaye. Eski bir kanun kaçakçısı olan John Marston, yani bizim ana karakterimiz olan John Marston. Burada bahsettiği kişi bu. Ailesinin özgürlüğü için hükümet tarafından görevlendiriliyor bu noktada. Hükümet John'un karısını ve oğlusunu rehin almış. Karşılığında onun eski çetesi Van der Linde'nin hayatta kalan üyelerini yakalamasını istiyor. John önce New Austin'daki eski çete üyelerinden Bill Williamson'ı yakalamaya çalışıyor. Ancak girişim başarısız oluyor ve gerçekten ciddi bir şekilde yaralanıyor. Bölge sakinlerin yardımıyla iyileşiyor. Bill'i yakalayabilmek için çeşitli insanlara yardım ederek ilişkiler kurmak zorunda kalıyor. Ardından burada iş bittikten sonra Meksika'ya geçiyor. Meksika'da hem isyancılar hem de hükümet güçleriyle işbirliği yapar. Çetenin diğer bir üyesi Javier Escuella ve Bill, az önce bahsettiğimiz Bill Williams'ı ele geçiriyor bu noktada. Sonrasında hükümet John'u çetenin lideri Dutch Van der Linde bulmak için yine görevlendiriyor aynı şekilde. Dutch'ı avlayan John sonunda onu kıstırır ve Dutch kendini uçurumdan aşağı bırakarak öldürür. Bu noktada yakalayamayız. Kendisi ölür bu noktada. Görevini tamamlayan John ailesine kavuşur ve çiftliğine döner ancak barış uzun sürmez. Hükümet John'un suçlu mirasını ortadan kaldırmak için askerlerini çiftliğe geri gönderir. John ailesini oradan kaçırır, kendisi ise tek başına teslim olur ve askerle çalışır ve John'umuz burada hayatını kaybeder. Hikaye John'un ölümünden sonra yıllar sonra oğlu Jack Marston'ın büyüyüp babasının intikamını almasıyla kapanır. Evet, burada hikaye bitiyor. Güzel oyun. Hikayesi de bence zaten Rockstar'ın yaptığı bütün oyunlarda GTA 5, Red Dead Redemption, aynı şekilde GTA'ların hepsinde hikaye derinliği var, herhangi bir karakter derinliği var. Karakterin nasıl işlendiği ve aynı şekilde fizik motoru. Oyun ona geçeceğiz, ona da vakit var ama hepsinde karakter ve hikayenin her daim iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani hep belli bir kalite var ve kalitenin hep üstünde tutuyorlar. Öyle söyleyebilirim. Şimdi oynanışa geçelim.
Bildiğiniz gibi oyun bir açık dünya oyunu. Çöller, kasabalar, sınır kasabaları, Meksika bölgelerinde özgürce gezebiliyoruz ve bir atımız var. Atımızla kamp kurmak ve dünyaya etkileşime girebiliyoruz bütün dünyadaki farklı farklı unsurlarda. Ve tabii ki de bildiğiniz gibi oyunda 3. şahıs tarafından kullanıyoruz ve siper alma, hızlı nişan alma ve silah çeşitleri kullanımı tabii ki bu noktada önemli oluyor. Bu noktada oyunun ben çok iyi yaptığını düşünüyorum. Red Dead Redemption 1'in kesinlikle silah kullanma açısından bahsediyorum. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Dead Eye sistemi var. Bu Red Dead Redemption 2'de de var bu arada. Zamanı yavaşlatıp düşmanları işaretlememizi sağlıyor. Aynı anda birçok düşmanı hızlıca alt etmeyi sağlıyor. Zamanı yavaşlatıyorsunuz ve tık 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 hepsini indirebiliyorsunuz. Bu Dead Eye sistemi. Bu noktada görev yapısı var. Tabi ana görevler, yan görevler, belirli rastgele karşılaşmalar, insanlarla yol yürürken bir anda ortaya çıkan insanlardan bahsediyor. Ödül sistemi var oyunda. Kötülük ve iyilik var. Suç işlersen başına ödül konur. Ödül avcılar seni takip eder. Yani eğer suç işlersen her türlü bir kelle koltukta geziyorsun, öyle söyleyeyim size. İyi ya da kötü davranışların ün ve saygınlık sistemini etkiler ve NPC'lerin tepkileri buna göre. Eğer iyiysen iyi davranırlar, kötüysen kötü davranırlar. Öyle bir şeyden bahsediyoruz. Bu arada oyunda hayatta kalma ve avcılık, tabii hayatta kalmak derken hayvan avlayabiliyorsunuz bu oyunda. Ve derilerini satabilirsiniz, bitki toplayabilirsiniz. Oyunda çeşitli çeşitli bitkiler var. Avcılık para kazanma ve zanaat için önemli bir öğe haline denk geliyor bu noktada. Ve oyunda sayısız mini oyun var. Hani şimdi burada çok fazla yok ama hani sayabildiğim kadar poker, blackjack, zar atma, at yarışları, haydut kovalamaları gibi bir sürü çeşitli aktiviteler var. At yönetimi var. Atlar önemli bir ulaşım aracı. Zaten oyunda at, genel olarak atla her yere seyahat ediyoruz. Bazıları farklı türler ve hız ve dayanıklılık sağlıyor. Atını sakinleştirmek, beslemek, geliştirmek mümkün. Atınızı bu noktada geliştirebilirsiniz. Oynanış hikaye odaklı sinematik bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda özgürce gezip kendi maceranızı yaşamanızı sağlıyor ve vahşi batı atmosferi, silah çatışmalar, keşif ve karakter odaklı görevlerle birleşerek oldukça sürükleyici bir yapı oluyor. Ben kesinlikle katılıyorum bu arada. Oyun inanılmaz bir sürükleyiciliğe sahip. Onu kesinlikle size önerebilirim. Evet, ana karakterimiz John Marston. Karakterlerden bahsetmemiz gerekirse. John Marston Red Dead Redemption 1'in baş kahramanı ve eski bir haydut çetesi üyesidir. Zamanında Dutch Van der Lind'in bir parçasıyken ailesine daha iyi bir yaşam sürmek için suç hayatını geride bırakır. Ancak hükümet John'un eski çete arkadaşlarını yakalaması için onun ailesini rehin alır ve böyle John istemeden yeniden silah sarılmak zorunda kalır. Bu noktada ilk size bahsettiğim hikayeden kısa bir şey verdim, tüyo verdim. John'un kendi kişilik özellikleri var. Onurlu ama sert, geçmişte yaptığı hataları farkında olan bir adam. Yani geçmişte yaptığı hataları hiçbir zaman unutmaz ve ona göre ders çıkarır. Şiddeti benimsemez ama gerektiğinde kullanır. Ben de <laughs> öyle bir insanım, öyle diyeyim size. Şiddeti gerektiğinde kullanmaktan çekinmez. Ailesine sadık, karısı Abigail ve oğlu Jack için her şeyi yapmaya hazırdır. Bu bildiğiniz gibi ilk anlattığım gibi ailesini kaçırmıştı. Geçmişindeki suçların kefaretini ödeme arzusuyla hareket eder. Yani geçmişine bütün her şeyin bedelini ödemek isteyen bir insan diyebiliriz kendisiyle alakalı.
Neden unutulmaz bir karakter olduğundan bahsedeceğim John Marston. Ben John Marston bu arada kesinlikle Red Dead Redemption 1'deki en etkili karakter, zaten ana karakterimiz olduğu için. Klasik vahşi batı anti kahramanı ama yine de derin bir insani duyguları var. İnsani yön taşıyor. O yüzden bence gayet önemli bir karakter. Geçmişiyle geleceği arasında sıkışmış bir karakter. Evet, ben kesinlikle buna katılıyorum. Hem geçmişle hem gelecekle bağlantılarını tam olarak oturtamamış bir karakter. Hikayesi hem dramatik olarak hem duygusal olarak inanılmaz güçlü bir karakter. Bence şahsen bu da özellikler arasına girebilir. Ve bu da unutulmazlığını daha bir üst seviyeye çıkartıyor. Evet. Oyunla ilgili bahsetmediğimiz galiba hiçbir şey kalmadı. Hikaye, oynanış ve karakterlerden bahsettik. Oyunla ilgili ben kendi görüşlerimi sunacak olursam oyun çok güzel bir oyun. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim. Red Dead Redemption 1 oynayın, ardından 2 oynayın. Her ne kadar oyun Red Dead Redemption 1, Red Dead Redemption 2'nin sonrasını anlatsa da kesinlikle Red Dead Redemption 1 oynayın. Çünkü hikayeler birbiriyle bağlantılı oluyor. Onun dışında bahsetmemiz gereken başka bir şey var mı? Başka bir şey yok galiba. Ha, oyuna bir puan verecek olursam oyunun bence yani birazcık gerçekçilik, akıcılık birazcık az diyebilirim. Ben o yüzden 10 üzerinden 9 veririm bir oyuna şey yapacak olursam. Red Dead Redemption 1 puanı kesinlikle 10 üzerinden 9 olur. 10 üzerinden 10'luk bir oyun değil. Bana göre tabii. Siz de kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.